Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Şanlıurfa ili Akçakale ilçesi Kaya, Kayalık Mahallesi Muhtarı Hamza Başboğa ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda mahallenin ana yolu üzerinde ve vatandaşlarımızla röportaj yapacağız. Yeni dönem muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. Yeni dönem diyoruz çünkü sayın izleyiciler köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı, mahalleye dönüştü. Hamza Başboğa muhtarımız da bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihe geçti, değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet. Evet muhtarım, gördüğümüz gibi yolunuz, görüyorsunuz mahallenin ana ulaşım yolu toprak. Doğru mu efendim?
Evet. Doğrudur efendim. Bunu beş altı yıl önce ta özel idare zamanında kaç sefer gündeme getirdik bu yolu. Asfalt yapılması için.
Evet.
Yanımızdaki Yanımtaş e, köyüne kadar geldi. Ondan sonra iki buçuk kilometrelik yolumuzu bir türlü yapamadık.
İki buçuk kilometre yolu.
Evet, iki buçuk kilometrelik yolumuzu bir türlü yapamadık. Bu da Akçakale'nin e, son köyü olduğu için bunun yapılması da gerekiyordu. Yalnız e, Yanımtaş'a kadar gelip durdu. Bunun nedenini biz öğrenemedik.
Yan taşa kadar geldi durdu.
Bu, bu yıl da ben e, üzerine düştüm. iki üç sefer bölge müdürlüğüne, e, amirlerine kadar gittim. Büyükşehir'e gittim. E, söyledim bunu. Yine herhalde programa alınmamış. Öyle bir bilgi aldım. Üzerine de düştüm, söyledim. Alacağız diyorlar ama onu da ne kadar doğru olduğunu da onu da bilmiyoruz.
Evet, ben araştırmacı gazeteci olarak buradan yetkililere sesleniyorum. yirmi birinci yüzyıldayız. iki bin on beş yılındayız. Burası köydü. Bir yıl oldu mahalle olalı. Mahalle yolunun ana ulaşım yolu toprak olur mu diye buradan yetkililere sesleniyorum. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim. Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Altyapısı var mı efendim?
Hayır, hayır, hayır efendim.
Kanalizasyon.
Altyapısı yok. Aksi, aksine de bizim köy e, çukurda olduğu için köy de, e, su tabanı yükselmiş.
Evet.
Bu yükseklikle beraber bütün evlerimiz, şimdi otuz kırk tane hanemizin evi çökmüş durumda. Pirketler hepsi çürüdü. Tuzlanma o, dolayısıyla ve suyun yüksek olması nedeniyle evlerimiz çöktü. Bunu da bir e, yıllardır yani üzerine düştük. Yıllardır bunu söylememize rağmen herhangi bir e, çalışma yapılmadı.
Drenaj kanalı açılmadı mı efendim?
Drenaj kanalı açıldı. Ufak bir drenaj kanalı, ufak bir boru koydular. Suyu e, çokluğundan boru kaldırmıyor bu suyu. Hiçbir e, faydası olmadı bize.
Abi boru koymakla olmaz. Yani drenaj kanalı köyün içerisinden bu ana yolların e, kenarından veya sokakların kenarından e, drenaj kanalları açılmalı ve etrafına da muhafaza yapılmalı drenaj kanallarının.
Hayır hayır öyle bir şey yapılmadı. Alta bir ufak bir boru koydular. O da yetersiz. Suyu çekmiyor.
Abi çekmez, boru koyarsan suyu çeker mi abi? Bu amacı, amacının dışına çıkmış.
Suyu çekmiyor işte. Suyu çekmiyor. Daha da berbat oldu.
Evet.
Daha da berbat oldu. Daha da millet çok zarar gördü. Şimdi e, kışın, yani yazın daha doğrusu. Biz kışın daha fazla e, Yazın kıştan daha fazla etkileniyoruz.
Zarar görüyoruz.
Evet, zarar görüyor. Çünkü sulama e, yapılıyor.
Yapılıyor.
Sulama yapıldığı zaman köyün yeri çukur olduğu için bütün tepedeki sular köyün içine sızıyor ve evler çıkılmaz hale geliyor.
Buraya geliyor. Artı rutubet oluyor sayın izleyiciler.
İnan rutubet, rutubeti boş verin. Rutubet, sivrisinek, çocuklar hastalanıyor. Yani bütün e, sorunları anlatmakla bitmiyor yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
Bunu kaç seferde biz söyledik.
Evet sayın izleyiciler, ben de araştırmacı gazeteci olarak geldim.
Reforma, reforma bildirdik, reforma bildirdik, D S Y'ye bildirdik, hepsine bildirdik.
Bunları
Ee, yalnız çözüm bulunamadı yani.
evet, kimi yapacağını da bilmiyor vatandaş. Doğru mu efendim? Yani yetkililer biliyor mu? Kim yapacakmış bu görevi? Büyükşehir mi yapacak, devlet su işleri mi?
Biz de artık bilmiyoruz. Bu büyükşehir yasasıyla birlikte artık ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Kime getireceğiz?
Şaşırdınız.
Eskiden biz direkt kaymakamlığa gidiyorduk mesela özel idare zamanında. Orada işimizi hallediyorduk. Şimdi büyükşehir olunca muhatap bulamıyoruz yani.
Muhatap yok. Evet sayın izleyiciler, bir arkadaşımız da geçen Harran'da dedi ki muhtarların muhatabı yok dedi.
Muhatap bulamıyoruz yani.
Ne yapacağımızı, ne hizmeti nereden alacağımızı bilemiyoruz dedi. Yani işte görüyorsunuz, muhtar arkadaşımız doğru söylüyor.
Artı burada H A diye bir kanalımız var. O kanalın e, tahliyesi var. O tahliye sulama zamanında su doluyor. Yeri yüksek olduğu için de bu su köyün içine sızmaktadır.
Evet.
Bunu yetkililere kaç sefer bildirdik, çözüm bulunamadı.
Gideri yok yani, suyun gideri.
Evet.
Bunu burada yine sizin basın aracılığıyla bütün yetkililere duyurmak istiyorum ve gerekenin yapılmasını istiyoruz efendim.
Tarlalar metruk.
Evet, teşekkür ediyoruz muhtarım. Ee, içme suyunda sorun olduğunu söylediniz.
Evet, içme suyunda sorun var.
Çünkü caminin önünde, evet,
Şimdi biz caminin yanındayız, Allah'ın evinin yanındayız. O burada on beş yirmi tane hane var yanında, caminin yanında. Bu artık köylü aşağıdan kaçıp evleri yıkılan kişiler yukarıda, tepede yapmaya başladılar. Caminin çevresinde. Burada su, içme suyumuz yok.
Ekili arazi.
içme suyu yok.
Evet, içme suyu yok, şebekesi yok.
Şebekesi var mı efendim? Şebekesi yok. Müracaat ettin mi Şuski'ye?
Kaç sefer müracaat ettik efendim? Kaç sefer müracaat ettik? Söyledi, geldi, geldiler, evet gördüler, ilgileneceğiz, yapacağız.
Gelip baktılar mı efendim?
Ee, bunun çözümünü e, bir on gün önce herhalde yine arkadaşlar geldi, baktılar falan.
Evet.
Çözeceğiz falan diyorlar ama bilmiyoruz, daha herhangi bir çözüm görmedik.
Kimse çözmedi değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Ha, elektriğimiz burada hiç elektrik göremiyoruz.
Evet. Evet.
Yani günün beş saati bile elektrik yok yani. yirmi dört saatten beş saati bile elektrik yok.
Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak ben burada dört beş gündür buradayım. Arkadaşlar doğru söylüyor.
seksen yılından beri burası buraya elektrik geldi. bin dokuz yüz seksenden beri otuz beş yıldır buraya yani ekip olarak ne tel değişti, ne direk değişti, ne bir şey değişti.
Ne tel değişti, ne direk değişti, ne bir şey.
Teller hepsi sallanıyor.
Evet.
Ne zaman bir kişinin başına düşeceği belli değil.
Onları çektim zaten sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız söylüyor. Bak görüyorsunuz teller sarkmış arkadaşlar. Yani iki direk arasındaki tel sarkmış. Genel olarak böyle. Buradaki genel durum böyle.
Elektrik burada çok sık kesiliyor. Burada yani bir e, cihazlarımızı dahi şarj etmekte zorlanıyoruz. Bir,
Ha, bir de bizim tekne yollarımız var.
evet.
Tekne yollarını evet, evet sulama sulama teknelerin yolları.
Tekne yolları arazi yolu mu? Evet, arazi yolları.
Sulama tekne yolları bütün bölge yapıldı. Burada bizim köy yapılmadı.
Müracaat ettin mi efendim?
Müracaat ettik. İhaleye de verilmişti. Güneş İnşaat geldi, bütün o şeye drenaj yapan inşaatlar, drenaj yapan şirket bu yolları da yapmak zorundaydı.
Evet.
Yani yolları da yapmak yap, yapmadan bırakıp gittiler.
Yapmadan bıraktı gitti mi? Müracaat ettin bu konuyla ilgili.
Bunu da müracaat ettik.
Nereye yaptın efendim?
Tarım reformuna bildirdik.
Evet.
Ee, büyüklere bildirdik. Hep herkese söyledik bunu. Yapılacak, çözülecek denildi ama yapılmadı.
Ama vatandaş da şirket de parasını aldı gitti değil mi?
Evet, şirket de parasını aldı gitti, böyle kaldı.
Evet, buradan.
Drenaj buraya drenaj yapmaya geldikleri zaman anlattık biz buradaki şirkete, gelen kontrol mühendislerine, kardeşim bu köyün yeri çukurdur.
Evet.
Her taraftan su köyün içine sızıyor. Böyle kullandığınız bu boru, yüzlük boru bu suyu kaldırmaz.
Evet.
Buna büyük bir şey yapalım, bir çözüm bulalım. Bakın siz masa başında yapıyorsunuz doğru da biz burada yaşıyoruz.
Doğru söylüyorsunuz.
Biz de, bizim de biraz bilgimiz var. Bizim de sözümüzü biraz dinleyin, dinleyin, biraz biz, göz önüne alın. Bakın biz, burası çukurdur. Köyün yeri çukur. Şimdi seksen köylü hane, seksen köylü hane, elli hane içeride kalmadı.
Anladım muhtarım. Yani bu, buradaki buradaki genel sorun
otuz kırk hanesi hepsi dışarı, yukarı çıktı. Ve millet kaçıyor artık. Mesela Urfa'ya giden oldu, şeye giden oldu. Çünkü yaşanmaz bir durumdayız yani.
evet, artı hastalık yapıyor sayın izleyiciler. Ben gördüm.
Hastalık yapıyor köyün içindeki.
Yani iki metre yukarıya binaların iki metre yukarısı böyle ıslanmış iyicene. Yani taban suyunu çekmiş.
Evet, evet, deban şimdi biz yukarıdayız.
Tuzlu olduğu için çektim efendim.
Şimdi bu evler yeni, bulunduğumuz yer.
Onların resimleri var bende mevcut. Mevcut arkadaşım. Resimlerini çektim ben, onlar elimde var.
Yani.
iki metre çıkmış. Onları yayınlayacağız. Buraya mutlaka benim izah ettiğim şeklinde drenaj kanalı açılmalı. Yoksa buradaki vatandaşlarımız ne oluyor? Romatizma, kalp hastaları oluyor. Yani birinci sorun romatizma. Yani rutubet olduğu zaman
Romatizma, bu tahliye köyün içinde tahliye var, bu suyu e, tahliye etmek için köyün içinde şey, suyu çıkarmak için tahliye açtık. O tahliye sazlık dolu, sivrisinek, yani artık e, kokusu şeyi,
evet. Her şeyden rahatsız vatandaş.
evet yani biz e, çok mağdur durumdayız bu durumda.
Evet. Muhtarım şey yapma var mı? Taziye evimiz, muhtarlık odamız var mı?
Yok, daha öyle bir şeyimiz yok.
Öyle bir şeyimiz yok. Bu gençler gençler çoğunlukta futbol, voleybol, vele, basketbol sahası var mı?
Evet, bir cami, camimiz var, kendimiz yaptık burada. Hayır, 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 hayır.
Çocuk parkları?
Sosyal faaliyet diye bir şey yok bizim.
Hiçbir sosyal alan yok sayın izleyiciler. Siz de izliyorsunuz.
Sosyal alan yok yani.
Akçakale'nin Kayalık Mahallesi'nde E, hiçbir sosyal alan yok.
Evet. Sosyal Alan hiçbir şey yok.
Biz yetkilileri buradan göreve davet ediyoruz. Köydü, şehirli oldular, yani mahalle oldular. Ancak işte mahalleye yaraşır hiçbir hizmet burada yapılmamış. Mahallenin ana ulaşım yolunu siz de gö- az önce gösterdim.
Takviyelerimiz var, kanallarımız var.
Toprak
Şey kanalları, bunun tel boyu yapılmasını, çocukların tehlike saçıyor.
düşmemesi için.
Çocuklar evet tel boyu çekilmesini istiyoruz.
Evet, ona da iyi diye değindiniz.
Daha düneyin, düneyin bir tane kanala düştü, boğula, boğulma tehlikesi yaşandı.
Ee,
Şu an hastanede.
evet sayın izleyiciler, o, o konunu biliyorum, o konuya vakıfım. Arkadaşlar mutlaka bu kanalların etrafına muhafaza yapılmasını istiyoruz. Hani diyor ki e, biz işte e, suya girmek tehlikedir yazı yazıyoruz ama bu ufak çocukların onu okuma imkanı yok. beş altı yaşındaki çocuk okuma yazma bilmiyor yani.
İmkanı yok, tutamazsın, çocuktur, ufak çocuktur.
Onun bir e, o önlem olarak geçerli değil olduğunu, geçerli olmadığını buradan belirtiyoruz yetkililere. Mutlaka muhafazasının yapılmasını istiyoruz. Ve Akçakale Kayalık Mahallesi Muhtarı Hamza Başboğa ve mahalle halkına Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Bu konuların çözümü için de takipçisi olacağımızı belirtiyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Altyapı, köyün.